Geldim.
Çiçek, ne haber kız?
Ay abicim iyi. Merhaba canım.
Hazırlıklar tamam mı?
Hoş geldin.
Oh. Komşu Salih abi kapıda tuttu. Bütün düğün hikayesini anlattı baştan sona ya. Kız, sen büyüdün de seni istemeye mi geliyorlar? Gel bir sana bir sarılayım. Gel sana sarılayım, çok içlendim. Gel bir...
Dur şimdi sonra sarılırız abi. Şeyleri düşünüyorum bir dakika.
Oğlum içlendim, sarılayım dedim ya.
Kız, hazır hazır nasıl ikna ettin babamı?
Tamam mı, her şey hazır mı? Ay sabaha kadar dil döktüm yenge, sorma. Sonra bir anda babam nasıl olduysa tamam dedi. Gelsinler seni istesinler dedi. Mutlu olmak, evlenmek senin de hakkın dedi. Ben de hemen Tayfur aradım. Dedim Tayfur sabah dedim erkenden gelin dedim, beni isteyin dedim. Ay abi içeri gidip babama bakar mısın? Birazcık hızlansın bütün huysuzluğu.
Yok, ben bakmam. O baksın.
Nasıl?
Hiç öyle bakma bana. Vallahi gelini olarak seni benden daha çok seviyor yani. Sen bak. Vallahi. Bak ya, vallahi bak sana bir şey yapmaz, bana yapar.
Allah Allah. Allah Allah. Ya siz niye şimdi telaş ettiniz? Niye velveleye vermeyin, rahat olun. Bir kere kabul etti, değil mi? Kabul ettiyse sıkıntı yok.
Yani.
O şimdi hazırlanıyordur. Giymiştir takımını. Nasıl süsleniyordur? Nasıl böyle özeniyordur? Nasıl kendine böyle bakıyordur? Nasıl ya?
Ya işte takımım. Ha. Nasıl olmuş?
Aa! Babacığım, babacığım şakanın sırası mı şimdi ama? Çiçeği istemeye gelecekler babacığım birazdan. Sen neden böylesin, neden hazırlanmadın?
Hazırım ben güzel kızım. Hazırım güzel gelinim yavrum. Hazırım ben. O Tayfur'un babası işte oturacaklar böyle. Kızınızı oğlumuza istiyoruz deyince. Ha? Ben de efendim gençler birbirini görmüş, beğenmiş. Beğenmiş de bana mı beğenmiş? Vermiyorum bu evliliğe izin diyeceğim. <laughs> Böyle bakacaklar oturdukları yerden. Böyle ah çok eğleneceğiz. <laughs> Ne haber lan hayırsız. <laughs>
Ya babacığım ama hani evlenmek benim de hakkımdı. Hani mutlu olmak benim de hakkımdı. Yani madem izin vermeyecektin niye sabaha kadar konuştuğumuzda tamam gelsinler dedin?
Uykum geldi. Baktım gitmeyeceksin sabaha kadar dır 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 ettin. Ben de geçiştirdim he dedim. Kızım Çiçek, ben biliyorum. Benim kadar sen de evlenmeyi istemiyorsun aslında. Ha? Ama hep o ananız yüzünden. Ah o ananız yok mu ananız?
Baba anamı niye karıştırıyorsun şimdi ya?
Ananla çok alakası var çünkü evladım. Hayırsız oğlum benim. Çok alakası var. Çiçek daha şu kadarcıktı. Aman kızım temizlik yapmayı öğren evde kalırsın. Aman yavrum yemek yap evde kalırsın diye diye çaktı kızım bilinçaltına evlilik süblimini. Ha? Ama ben biliyorum. Derinlerde bir yerde sen de evlilikten tiksiniyorsun kızım da. İnan bana. Hı.
Ya of ya. Ne diyeceğim ben şimdi insanlara, rezil olacağız ya. Ya babacığım bak çok üzülüyor ama. Kızım böyle bak delireceğim diyor, ağlıyor ama. Ne olur giysen takımını. Ha babacığım? Bak belki baba tanıyınca sen de seversin Tayfur'u.
Evet baba ya, seversin Tayfur'u. Mesela kayınbabam beni pek sever mesela.
Sever.
Ulan oğlum, hangi baba kızının evlenip gittiği adamı sever? Ha? Mantıklı mı bu? Ben Burcu'nun babasını, dünürümü her bayram ararken tedirgin oluyorum. Bu sefer kesin küfür yiyeceğim diye.
Niye?
Kazıkladık oğlum, biz insanları kazıkladık.
Sebep?
Ne demek? Sebep ne sebep? Adamın ay parçası gibi kızını aldık, çıkma yedek parçayla evlendirdik. Bir de istemedi, Allah peygamber karıştırdık, günaha girdik kızım.
Yok baba ya.
Hakkını helal et yavrum Burcu.
Baba lütfen. Ay baba ağlıyor ya. Ne olur baba be. Giysen şu takımını. Sen gelsene Cemil bakın.
Baba ama ya, en mutlu gününde kıza yaptığına bak Allah'ını seversen ya. Şey.
Ay aman. Bir sürü işim var İbrahim. Bir de seninle mi uğraşacağım? Aa. Hadi kalk giy şu takımını. Vallahi bak hadi.
Hiç konuşma Naime, kararım net.
Bozma tabağı. Sakın bozma. Ya kız sana saygısından senden izin istemiş. Babacığım evlenebilir miyim demiş. Sen niye kızı üzüyorsun şimdi?
Teknik olarak ben değil, kızımı evlilik vaadiyle kandıran Tayfur isimli üçüncü şahıs üzüyor. Tabii o üzüyor. O olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Bir de sen.
Benim canım kocam, sen hatırlamıyor musun? Beni istemeye geldiğinde ne kadar heyecanlanmıştın.
Unutur muyum hiç? Hatırlıyorum tabii.
Ya. Babamın elini öpmek istediğinde babam sana <laughs> hareket çekmişti.
Hatırlarım. Ben de babanın o hareketini öpüp alnıma koymuştum.
<laughs> Ya evet. Evet.
Ay.
Ama bak ama sonra ne oldu? Evlendik, yuvamız oldu, çocuklarımız oldu. Şimdi çiçeğimin de yuvası olmasın mı babası? Sen torun sevmek istemiyor musun babası? Hı?
Naime. Yine tatlı tatlı konuşup kandırdın beni. Tamam ben konuşayım Çiçek'le madem. Sen de bak işine hadi.
İyi tamam, ben işime bakacağım. Sen üstünü giy, o çizgili kravatını tak. Seni zayıf gösteriyor. Tamam mı?
Beni zayıf gösterecek bir kravat mı var acaba dünyada? Çiçek! Çiçek gel bakayım kızım.
Giyeceğim takımını.
Giyeceğim tamam. Gözyaşının bir tanesine kurban oldum kızım. Giyeceğim. Tamam yavrum tamam. Tamam özür dilerim. Ama bak. Eğer o çocuğu sevmezsen, beğenmezsen izin vermem, bunu bilmiş ol.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Hı hı.
Kabul. Hadi sen git giyin.
İyi peki.
Oh baba iyi buradasın ha. Vallahi kaçıp gitmişsindir diye korktuk içeride.
Ulan bu evden kaçmamla çiçeği istemenin ne alakası var? İstemsiz evlat.
Baba çiçeği kimden isteyecekler? Senden isteyecekler. Sen olmazsan ne olur? İş suya düşer yani. Ben çoktan kaçıp git. Bunu hiç düşünmedin değil mi? Ama şu an düşünüyorsun.
Babam kaçıyor. Yenge tut, babam kaçıyor.
Tamam.
Baba Allah aşkına baba ne yapıyorsun ya?
Tamam ya, tamam şaka yaptım. Kendi evimden kaçacak halim yok. Takımımı giyseydim çoktan kaçmıştım da neyse. İyi hadi ben hazırlanayım, giyineyim madem.
Tamam hadi hadi tamam bak çözüldü iş. Bak problem kalmadı.
Tamam bu iş tamam ya.
Ay vallahi bilmiyorum.
Kesin razı oldu.
İnşallah da yani ben pek emin olamıyorum vallahi. Demin de öyle dedi, şimdi olmadı ama.
Yok Çiçek oldu bu iş. Bitti bu iş. Tamam ya rahat ol. Ay gel seni bir kucaklayayım ya kızım. Vallahi çok içlendim gel.
Ha geldiler.
Hiç içlenme. İçim içimde kalacak.
<laughs> Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Merhaba efendim, merhaba. Nasılsınız?
Merhaba. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk efendim. Ya kızım lütfen kusura bakma. Ya biraz geç kaldık. Hiç trafik yoktu. Ama trafik olmayınca insanda da bir rehavet oluyor. Girdik sahil yolundan gidiyoruz. Baktım bir tane kumpirci. Dedim oğlum gel dedim kumpir yiyelim dedi. Baba dedi kız istemeye gidiyoruz dedi. Ne alakası var kumpir mi yenir dedi. Bezelyeydi, Amerikan salatasıydı.
Babacığım, susar mısın?
Kesinlikle.
Çiçekçim, hayatım sana layık değil ama.
Ay layık layık. <laughs> Vallahi şimdi şu merasim bir bitsin, şükür namazı kılacağım yani, otur. Hoş geldiniz tekrar.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Hoş bulduk. Vay. Efendim.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın geciktim, hazırlanıyordum.
Öpeyim efendim.
Tamam, tamam gerek yok. Oturun. Oturalım buyurun.
Evet, İbrahim Bey nasılsınız?
Vallahi nasıl olalım İsmail Bey? Kızımı istiyorsunuz efendim, nasıl olalım yani? Üzgünüz. Neyse, geyik muhabbetini bir tarafa bırakalım. Ben hemen sorulara geçeyim. Oğlunuz kaç iş yapar?
Kaç iş derken ne iş yapar demek istediniz galiba?
Hayır yavrum, doğru duydun. Kaç iş yaptığını sordum. Bu devirde ne iş değil, kaç iş yaptığın önemli. Değil mi? Tek işse o iş zor.
Merak etmeyin efendim, tek iş ama iyi bir iş. Kimyagerim ben.
Askerlik, ev, araba.
Askerliğimi yaptım, evim, arabam, her şeyim var.
3 top çevirebiliyor musun?
Ev, he?
3 top çevirebiliyor musun?
Üç, hayır.
Oho! Daha 3 top çeviremeyen evini nasıl çevirecek? Vallahi kimlere getiriyorsun buraya kızım? Olmaz bu iş.
İbrahim Bey, biz ne dersek diyelim siz bu evliliğe onay vermiyorsunuz değil mi?
Evet.
Ya ulan bizi niye çağırdınız o zaman buraya?
Ulan hep bunların o anası yüzünden. İlle tutturdu gelsinler de gelsinler diye. Allah Allah! Ne evlilik merakıymış arkadaş. Hiç beni düşünen yok. Ben bu evde ne yaparım? Nasıl yaşarım? Ne ederim? He? Ne evlilik merakıymış kızım bu artık. Evlenmeyi versen de çiçek. Evlenmeyi verme kızım. Ne güzel yaşayıp gidiyoruz şurada üçümüz. Sen, ben, annen.
Baba.
Hayır.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Efendim kusura bakmayın, bu nasıl söylenir bilmiyorum ama biz annemizi 2 yıl önce kaybettik.
Evet. Hala yokluğuna alışamadı, kabullenemedi. Böyle onunla konuşuyormuş gibi yapıyor yani. Ruhuyla konuşuyor sanki gibisine.
O yüzden benim de gitmemi kabullenemiyor şimdi.
Çok özür dilerim. Başınız sağ olsun. Yani şimdi daha iyi anlıyorum açıkçası. Benim hanım da Karadeniz turuna çıktı. Böyle apar topar çağırdınız diye gelemedi. Onu bir özlüyorum, bir özlüyorum ama aynı şey değil tabii. Benim hanım çarşamba gelecek ama bu gelmeyecek. Hiçbir zaman gelmeyecek. Yani yokluğunda anlıyor gibiyim aslında ama geleceğini bildiğim için tam olarak da anlamıyorum yani.
Babacığım, susar mısın?
Ha kesinlikle.
Yani ben bilemedim şimdi biz Çiçek ne yapalım sonra mı gelelim? Biz aramızda resmiyete dökelim. Babanla ben birebir mi konuşayım? Ne yap? Aha.
Yani bir...
<clears throat>
Otur hele delikanlı. Ben karımı görür görmez aşık oldum filmlerdeki gibi. Sanki o Gülşen Bubikoğlu'ydu. Bense Tarık Akan'dım. Düşün bak nasıl aşık olmuşum, kendimi Tarık Akan sanıyorum. Ama tabii zamanla o ilk hayranlık geçip gidiyor. Yaşam derdi, çoluk çocuk derken alışıyor tabii insan birbirine. Sanki o işler geçti artık bizden diyorsun. Ama gidince birini sevmek, kaşını, gözünü, huyunu sevmek değil çocuğum. Onlar değişir, dönüşür, geçer. Birini sevmek, varlığını sevmek. Orada, yanında olduğunu bilmek. Şimdi söyle bakalım delikanlı. Sen de o ilk hayranlığın bittiği zaman kızımın varlığını sevecek misin?
Sevmezsen seni gebertirim.
Baba bir sus. Hayır efendim, ben böyle bir söz vermem.
Ne?
Aa, ne?
Ne?
Çünkü ben onun varlığını şimdi de çok seviyorum.
Aynı babası. Ben de hanıma hep iltifat ederim. Böyle mesajlar atarım. Geçen gün Allah sizi inandırsın böyle telefon ettim. Ya hanım dedim, iyi ki varsın. Neden? Çünkü var. Ay sizin yoktu değil mi? Kusura bakmayın ama tamam be. İyi tarafından bakın, maç izlediğinizde de kimse rahatsız etmiyor.
İnsanın karısı olsun da rahatsız etsin, bu ne ya?
Babacığım susar mısın?
Ay kesinlikle, vallahi kesinlikle. İbrahim Bey, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle karınızı istiyoruz.
Ay yok ki adamın karısı yok ayol. Dönüp dönüp ben de karısı. Zaten karısı olsa karısını mı verecek adam? Olur mu öyle şey? Neyini istiyorduk ya?
Kızını.
İbrahim Bey Allah'ın emri peygamberin kavliyle kendime kızınızı istiyorum ama... Çok özür dilerim. Kızınızı oğlumuza istiyoruz yahu.
Verdim gitti.
Oh!
Hadi hayırlı olsun. Çıkar bakayım yüzükleri oğlum.
Sağ olun efendim. Evet. Şöyle vereyim.
Evet, tamam.
Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Oh.
Çok güzel.
Burcu bir fotoğraf çek, Burcu bir fotoğraf.
Hemen bir fotoğraf çekelim o zaman. Bu anı da şey yapalım, ölümsüzleştirelim. Toplaşın ama kadraja tam sığmıyor. Biraz şöyle şu tarafa girsen de.
Böyle gelin efendim, sığmıyormuş.
Çekiyorum. Çek.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.